Kanalımda bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi pişen klasik fındıklı kakaolu kek tarifini paylaşacağım. Gerekli olan bütün malzemeler karşınızda. Aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Bir kap içerisine oda sıcaklığındaki 3 adet yumurtamızı, 1,5 çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Çırpıyoruz köpük köpük olana kadar. Ardından üzerine 1,5 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilin, 1,5 paket hamur kabartma tozu ve alabildiğince unu eleyerek döküyoruz. Ve sonrasında tekrar karıştırıyoruz. Son aşama olarak 1 su bardağı dolusu kırılmış fındığı ekleyip karıştırıyoruz. Yağlayıp unladığımız kek kalıbı içerisine kek harcımızı döküyoruz. Önceden ısıttığımız 175 derecelik fırınımızda yaklaşık 45 dakika kadar pişiriyoruz. Benim kullandığım fırında 45 dakika yeterli oldu. Kontrollü olarak kürdan yardımıyla bakabilirsiniz pişip pişmediğine. Çıkarttıktan sonra ilk sıcaklığı geçince ters çeviriyoruz kabından ve çıkartıyoruz kek kalıbı içerisinden kekimizi. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Üzerine servis esnasında çikolata sosu ya da pudra şekeri de serpebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.